Zayıflama sakızlarının etkili kullanım ipuçları nelerdir? Zayıflama sakızları, kilo verme sürecinizi destekleyebilecek kullanışlı araçlardan biri olabilir. Ancak bunları etkili bir şekilde kullanmak için bazı ipuçlarına ihtiyaç vardır. Bu makalede, zayıflama sakızlarını daha etkili bir şekilde kullanmanıza yardımcı olacak ipuçlarını ele alacağız. bir. Doğru dozajı belirleme. İlk adım, zayıflama sakızlarının doğru dozajını belirlemektir. Her ürünün farklı kullanım talimatları olabilir. Bu nedenle etiketlerdeki talimatları dikkatlice okumak önemlidir. İkinci, açlık anlarında kullanma. Zayıflama sakızlarını özellikle açlık anlarını kontrol etmek için kullanabilirsiniz. Öğün aralarında veya atıştırmalık isteği geldiğinde bu sakızları çiğnemek, aşırı yeme ihtimalini azaltabilir. üç. Su ile tüketme. Zayıflama sakızlarını kullanırken yeterli su içmek önemlidir. Su, sakızın aktif maddelerinin daha iyi emilmesine yardımcı olabilir. dört. Sağlıklı bir diyetle. Kombinasyon. Zayıflama sakızları, sağlıklı bir diyetle bir araya geldiğinde daha etkili olabilir. Dengeli bir diyet programı oluşturarak ve bu sakızları diyetinize entegre ederek kilo verme çabalarınızı destekleyebilirsiniz. beş. Uzun vadeli kullanımı dikkate alma. Zayıflama sakızlarını uzun vadeli kullanmadan önce sağlık profesyonelinizle görüşmek önemlidir. Aşırı uzun vadeli kullanım bazı sağlık risklerine yol açabilir. altı. Kendi tepkinizi izleme. Zayıflama sakızlarının size nasıl etki ettiğini gözlemlemek önemlidir. Kendi tepkinizi izleyerek bu ürünlerin sizin için uygun olup olmadığını belirleyebilirsiniz. Zayıflama sakızları daha detaylı bir şekilde incelediğimiz bir makale hazırladık. Makalemize göz atmak isterseniz, bu videonun açıklama kısmına bıraktığımız BilgiDelisi nokta com linkine tıklayarak ilgili makalemize ulaşabilirsiniz.